Gel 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 oğlum. Gel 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 gel. Şöyle bir bak.
Sizi önce bir tanıyalım. Hangi köydensiniz?
Ben Gökçören Cami Yanı Mahallesi'nden.
Peki bu çörek otlu peynir. Bu çörek otlu peynir.
Nasıl yapılır?
Şu andaki ismi. Eski ismi neydi bunu biliyor musunuz? Eski adı.
Deri peynir değil.
Deri peyniri. Karacotlu deri peyniri. Karacotlu değil mi?
Evet.
Peki bunun nasıl yapılıyor bu deri peynir?
Deri peynir sütler önce pişirilir, mayalanır. Ondan sonra üstünün kaymağı alınır, tereyağı yapılır yayıkta.
Evet.
Ondan sonra çıkan ayranını kazanlarda ocak ateşinde pişirilerek e, kestirilir.
Hmm.
Kestirildikten sonra da süzdürülür suyu. Ondan sonra otunu
Peki bu işlem kaç, ne kadar süre oluyor? Mesela zamanlama olarak bir on beş gün, bir ay, bir hafta.
mesela bir gün pişirilir, yoğurt mayalamaya alınır. İkincisi gün üstünün kaymağı alınır, dövülür, tereyağı yapılır.
Hmm.
İkincisi gün aynı günde dövüldüğü anda, yayıktan çıktığı anda e, ayranı ocakta kestirilir.
Hmm. Hmm.
İçine tuz koyulur.
Hmm.
Ondan sonra süzüldükten sonra baskı alırız biz bunu suyunu aktırmak için.
Hmm.
Suyunu aktırdıktan sonra basım işlemini geçeriz. Mesela şimdi kışın dere olmadığı için kışın dere suyunu çekmez. Dere peyniri kışın olmaz.
Sarı kavun dilcen mi, hopur hopur azimem, bir dilimcik vercen mi? Ben askerden gelince yummalıcık azimem, kıymatımı bil.
Karacotlu deri peyniri öyle mi?
Aynen, aynen Mustafa. Bu deriye basılmış, orijinal, nişastasız, natural.
Peki bu he. Hmm. Natural, tamamen natural.
Natural, tamamen natural. Çökeliği ayran yoğurdundan çıkan çökelekten basma.
Peki hangi sütü? Keçi sütü mü, inek sütünden mi oluyor?
İnek sütünde, inek sütü de var, keçi sütü de var bunda.
Şu andaki gördüğümüz ne bu?
Bu inek de var içinde, keçi de var.
Şey, karışık, ikisi karışık. Ha.
Aynen yedi sekiz ay oldu basılalı.
Hmm.
Yazdan basma bu. Dinlendirilmiş soğuk havada.
Hmm.
Kurutulmuş, soğuk havada beklemiş. Sonrasında açıyoruz, kışın satıyoruz.
Tamam.
Amanin Azimete kızın saçları da parlıyor.
Maşallah. Maşallah.
Bağa girdim üzüme, cumalıcık azimem, çubuk değdi gözüme.
Güzel.